Değil mi Zeytin?
Niye fısıldıyorsun ki?
Annem duyabilir. Beni uyudu zannediyor. Ama ne yapayım, ancak kapayabildim şu televizyonu.
Çıt çıt teyzeye nasıl oldu da yakalanmadı?
Bu ses de ne?
Ee, gök gürültüsüdür.
Peki ya değilse?
Limon?
Ay!
İki dakikaya oradayım.
Ha?
Nerede o, nerede ha?
Aa, kim nerede?
Kim mi? Gecenin bir vakti bu sesleri çıkaran.
Be be belki de Babişko'dur. <laughs> Bu çok komik oldu.
Bence de. Tabii canım. Babişko bu saatte uyanık olur mu? Olsa olsa hırsızdır.
Ha?
Hırsız mı?
Ay, Zeytin ne yapsak? Polise mi haber versek? Annemi mi uyandırsak? Yatağının altına mı saklans?
Dur. Önce emin olmalıyız. Gidip araştıralım. Zaten bu tam da çatlak yumurtalara göre bir iş. Hadi. İşte dedektif Zeytin ve sekreteri Limon iş başında.
Alo, buyurun. Çatlak Yumurtalar Dedektiflik Bürosu. Hmm, demek öyle. Hmm. Ama niye ki? Ben neden sekreterin oluyormuşum?
Of tamam, ben dedektif olurum, sen de yardımcım olursun o zaman.
Tamam, alır.
Ah!
Zeytin, sesler alt kattan geliyor.
Bence de. Hadi gidelim.
Tamam. Hı?
Şşt.
Ne o? Korktun mu yoksa?
Korkmak mı? Kim? Ben mi? <laughs> Güldürme beni.
Ay. Zeytin perdeymiş, ne bağırıyorsun?
Ses kaydı bir iki. Olay numarası sıfır sıfır bir. Cam açık. Perde uçuşuyor. Görünüşe göre şüpheli eve alt kat penceresinden girmiş. Yardımcım Limon ile onun peşindeyiz. Peki acaba o neyin peşinde?
Zeytin, sesler şu taraftan geliyor.
Ha, bence de.
Ha, bu ışıkta ne?
Eyvah! Hırsızın el feneri! Oh, hırsızın el feneri sanılan şey sokaktan geçen bir arabanın farıymış. Her şey kontrol altında. Ah. <laughs>
Senin gibi cesur bir dostum olduğu için çok şanslıyım. Zeytin, sesler mutfaktan geliyor.
Gelsin bakalım. Geleceği varsa göreceği de var. Ya, affedersin, o laf bu durum için değildi.
Of, yürü.
Şimdi seni bir güzel mideye indireceğim.
Zeytin, bu iş bizi aşar.
<laughs> Yoksa bu Eyvah!
Çocuklar, ne oluyor burada bakayım?
Anne.
Hay Allah, ne yapıyor mutfakta bu saatte? Hayatım,
Hı?
Babişko?
Limon,
Anne?
Zeytin?
Hı? Ay Zeytin, ne yapıyorsun?
Zeytin. Zeytin o babişko. O benim babam.
Ay hayatım, bu mutfağın hali ne? Hem gecenin bu saati ne yapıyorsun burada?
Hiç. Şu yaptığın lezzetli diyet brokoli çorbası rüyama girdi de ondan ısıtıyordum kendime.
Hı.
Şaka tabii ki. Açlıktan midem guruldayıp durdu. Eh, kalkıp kendime bir sucuklu tost yapayım dedim. Eyvah! Tost yandı.
Ee, hırsız nerede peki?
Ne hırsızı? <laughs> Ay şimdi anlaşıldı. Ee, gecenin bu saatine kadar televizyonda saçma sapan programlar izlerseniz olacağı buydu. Evet, tostlar yandığına göre kimler brokoli çorbası içiyor bakalım? Hı?
Havuz problemi.
<laughs> Yaşasın! Tatile gidiyoruz. <laughs>
Otur yerine Limon.
Canım yerine oturup kemerini takar mısın?
Anne, gider gitmez havuza girebiliriz değil mi?
Bence de, bence de, bence de.
Hava kararmadan gidersek girebilirsiniz tabii.
Biraz yardım hiç de fena olmazdı yani.
Zeytin, zeytin geliyor.
Kaçmayın bakayım, gelin buraya.
Zeytin, zeytin.
Biz havuza gidiyoruz. Hoşçakalın.
Çocuklar kahvaltı yapmadan nereye? Hay Allah.
Yarışalım mı?
Tamam, üç deyince atlayalım. Bir.
İki. Aa, ay. Aa.
Havuza girmek yasak.
Neden ki?
Neden mi? Tatam! Ben Proto, can kurtaran Proto. Bu, bu, işte buyum. Hatiyim, tetiğim, çeviyim, harikayım. Neden diye sormuştunuz? Çünkü öğle vakti on iki yaşından küçüklere havuza girmek yasak. Başınıza güneş geçer maazallah.
Peki ne zaman girebiliriz?
Ancak öğleden sonra girebilirsiniz. Çok fazla bir şey kalmamış zaten. Yalnızca birkaç saat daha beklemeniz gerek.
Ne? Birkaç saat mi?
Artık dayanamayacağım. Yeter. Ay.
Limon. Limon.
Hı? Ayılıyor galiba.
Aa, ne oldu bana?
Bir şey yok. Sadece bayıldın.
Saat kaç oldu?
Of, daha yarım saatimiz var havuza girmek için.
Aa!
Of, Limon. Of, gel şurada bir şeyler yiyelim. Pencere. Pencere.
Koş koş Zeytin, koş Zeytin, koş koş Zeytin, koş.
Tutmayın bizi.
Tutmayın bizi!
Durun! Durun! Üzgünüm ama havuza girmenize izin veremem. Daha yeni yemek yediniz. Tok karnına yüzmek çok tehlikeli. Maazallah bir şey olursa...
Peki biraz dinlensek?
Ay!
O zaman girebiliriz değil mi? Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi, değil mi?
Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi?
Aslında... E, e, hayır, giremezsiniz.
Ama niye ki?
Çünkü havuz kurallarının hepsini yerine getirmediniz.
Hangi havuz kuralları?
İşte bu tabeladaki havuz kuralları.
Oo. Oo. Limon kalk. Dayan, aklıma bir fikir geldi.
İnternete mi girdin? Can kurtaran olmanın kuralları nokta com.
Hı? Hı.
Olamaz.
Bence de. <laughs>
Çocuklar, bakıyorum da her şeyiniz hazır gözüküyor. Elinizdeki o kağıtta sağlık raporlarınız herhalde. <laughs>
Hayır, bu can kurtaran olmanın kuralları.
Hı?
Zeytin, kendi ilk yardım bayraklarını okumayı biliyor mu acaba?
Ne?
Telsiz kullanmayı bildiğinden de şüpheliyim.
Ben de şüpheliyim.
Peki, gemici düğüm atmaktan haberi var mıdır?
Bence kesin yoktur.
Ya da hiperventilasyon ne demek diye soralım.
Ee, e, e, şey, e, ay, çocuklar fazla uzatmayalım isterseniz ha. Aramızda ufak tefek şeylerin lafı mı olur? <laughs> Bu arada siz neden havuza girmiyorsunuz? Rezil oldum, niye kurallara uymadım?
Değil mi? Biz neden havuza girmiyoruz?
Evet, bütün kurallara uyduk.
<laughs> Yaşasın!
Ah!
Çıksam mı acaba? Çıkmasam mı? Ya gitmedilerse? En iyisi biraz daha bekleyeyim. Ha evet, plan bu, işte bu, işte bu. Çok zekiyim ya. <laughs>
Ne?
Gök gürültüsüdür.
Peki ya değilse?
Limon.
Ay!
İki dakikaya oradayım.
Ha?
Nerede o? Nerede ha?
Aa, kim nerede?
Kim mi? Gecenin bir vakti bu sesleri çıkaran.
Be be belki de Babişko'dur. <laughs> Bu çok komik oldu.
Bence de. Tabii canım. Babişko bu saatte uyanık olur mu? Olsa olsa hırsızdır.
Ha?
Hırsız mı?
Aa! Ay, Zeytin ne yapsak? Polise mi haber versek? Annemi mi uyandırsak? Yatağının altına mı saklans?
Dur. Önce emin olmalıyız. Gidip araştıralım. Zaten bu tam da çatlak yumurtalara göre bir iş. Hadi. İşte dedektif Zeytin ve sekreteri Limon iş başında.
Alo, buyurun. Çatlak Yumurtalar Dedektiflik Bürosu. Hmm, demek öyle. Hmm. Ama niye ki? Ben neden sekreterin oluyormuşum?
Of tamam, ben dedektif olurum, sen de yardımcım olursun o zaman.
Tamam, alır.
Ah!
Zeytin, sesler alt kattan geliyor.
Bence de. Hadi gidelim.
Ancak öğleden sonra girebilirsiniz. Çok fazla bir şey kalmamış zaten. Yalnızca birkaç saat daha beklemeniz gerek.
Ne? Birkaç saat mi?
Artık dayanamayacağım. Yeter. Ay.
Limon. Limon.
Hı? Ayılıyor galiba.
Aa, ne oldu bana?
Bir şey yok. Sadece bayıldım.
Saat kaç oldu?
Of, daha yarım saatimiz var havuza girmek için.
Aa!
Of Limon. Of, gel şurada bir şeyler yiyelim. Pencere. Pencere. Koş koş Zeytin, koş Zeytin, koş koş Zeytin, koş.
Tutmayın bizi.
Tutmayın bizi.
Durun! Durun! Üzgünüm ama havuza girmenize izin veremem. Daha yeni yemek yediniz. Tok karnına yüzmek çok tehlikeli. Maazallah bir şey olursa...
Peki biraz dinlensek?
Ay!
O zaman girebiliriz değil mi? Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi, değil mi?
Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi?
Aslında... E, e, hayır, giremezsiniz.
Ama niye ki?
Çünkü havuz kurallarının hepsini yerine getirmediniz.
Hangi havuz kuralları?
İşte.
<laughs> Bu çok komik oldu.
Bence de. Tabii canım. Babişko bu saatte uyanık olur mu? Olsa olsa hırsızdır.
Ha?
Hırsız mı?
Ay, Zeytin ne yapsak? Polise mi haber versek? Annemi mi uyandırsak? Yatağının altına mı saklans?
Dur. Önce emin olmalıyız. Gidip araştıralım. Zaten bu tam da çatlak yumurtalara göre bir iş. Hadi. İşte dedektif Zeytin ve sekreteri Limon iş başında.
Alo, buyurun. Çatlak Yumurtalar Dedektiflik Bürosu. Hmm, demek öyle. Hmm. Ama niye ki? Ben neden sekreterin oluyormuşum?
Of tamam, ben dedektif olurum, sen de yardımcım olursun o zaman.
Tamam, alır.
Ah!
Zeytin, sesler alt kattan geliyor.
Bence de. Hadi gidelim.
Tamam. Hı?
Şşt.
Ne o? Korktun mu yoksa?
Korkmak mı? Kim? Ben mi? <laughs> Güldürme beni.
Ay.